Merhaba arkadaşlar, kanalımın sevgili ve değerli izleyicilerim, Fahriye Evcen'in hayat hikayesi dört Haziran bin dokuz yüz seksen altı tarihinde Almanya'nın Solingen kentinde dünyaya geldi. Fahriye Evcen aslen Samsun Bafralıdır fakat baba tarafından Yunanistan Kavala, anne tarafından Çerkes kökeni vardır. Verdiği bir röportajda, Almanya'da yaşadığı dönemde ailesiyle birlikte zor günler geçirdiğini söyledi. yedi yaşındayken Alman neo-Naziler, Solingen şehrinde Türklerin yaşadığı evleri kundaklamaya başlayınca dikkat çekmemek için evlerinin ışıklarını hep kapalı tuttular. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum.